Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kullen numiddu haulâi ve haulâi min atâi rabbik ve mâ kâne atâ'u rabbike mahzûrâ. Sadakallahu azim. Evet. Bugünkü derse geçmeden önce dünkü dersimizde bir yer vardı. Onu bir düzeltelim. Bu 18. ayette men kâne yuridul acilete accelna lehu fîhâ mâ neşâ'u limen nuridu. Şimdi bizim bu ibarede ey men kânetil aciletu hemmehu ve lem yurid gayraha kel kefereti tafaddan aleyhi min menafi'a ma yeşâ'u ibare ma yeşâ'u geçiyor. Bima yeşâ'u aslında bima neşâ'u olacak. Buradaki yani bizim dilediğimiz. Limen nuridum. Dilediğimiz kişiye dünyadan dilediğimiz kadar. Burada bima yeşâ'u demiş, yanlıştır. Yani bir hata var orada. Tafaddan, ben taban nüshamda öyle. Tafaddan aleyhi min menafi'ha bima neşâ'u limen nuridu olacak. Neşâ'u diye onu tasih ediyoruz. Bazen de hatalar olabiliyor yani. Bazen bize farkında olmadan geçiyoruz. Tabi sonradan ben tekrar dersi dinliyorum. Acaba bir yerde bir hata falan yaptık mı diye. İşte orada işte dünkü derste bir ibarede o nuska hatası var. Onu düzelttik inşallah. Kullen numiddu yani kulle vahidi minel ferikeyni hem dünya isteyen hem ahiret isteyenlerin her birine, onlardan her birisine diyor ki Allah'ın yani benim bağışım, ihsanatım engellenmiş değildir. Kullen ve tenvinu ivadun min anil mudaf ileyhi yani kulle vahidin minel ferikayn. Ve huve mensubu bi kavli numiddu. Numiddu ile mensuptur. Peki haulay nedir? Haulay da bedelu min kullenden bedeldir. Ey numiddu haulai yani dünya isteyene de veririz. Ve haulai ahiret isteyene de veririz. Şimdi açıklayacağız zaten. Ey men eradel acilete ve men eradel ahirete. Neden yardım ederiz? Min atay rabbik yani min rizkihi ve min teteallaku bi numiddu ya mutalakı. Numiddu da min atay rabbik. Vel ata'u ata ne demek? Bağış. İsmun lil mu'ta verilen şeye ihsanatlara ata denir. Ey ne demek yani hulasa mana? Neziduhu min ataina ve nec'alul anife minhu yani min ataina mededen lisalifi. Anif hali hazırda olanı hani hali hazırda olan nimeti yani hali hazırda verdiğimiz nimeti geçmişe ne yaparız? Bir destek olarak veririz. Mededen lisalif, salif de geçen. Geçen nimetlere ne oluyor? Bir destek oluyor.
Yani o artırıyor onu yani. La nakta'uhu, onu kesmeyiz o bağışımızı. Fenerzukul muti'a vel asiye cemi'an ala veci tefaddul tabi. Yani bu Allah'a vacip değil. Yani bir ihsan olarak, bir lütuf olarak yani veririz. وَمَا كَانَ عَتَاءُ رَبِّكَ مَحْزُورًا. Senin diyor Rabbinin bağışları engellenmiş, yasaklanmış değildir. Memnu'an min ibadihi ve in asav. Her ne kadar isyan etseler bile kullarından Allah Teala'nın ihsanatları yasaklanmış değildir. Unzur bi'aynil itibar. Yani ibret nazarıyla diyor bak, tefekkür ile yani. Keyfe faddalna ba'dahum ala ba'd. Nasıl onlardan her birini birbirine ne yapıyoruz? Üstün kılıyoruz. Hangi cihetten? Fil mali vel cahi vel saati vel kemali velel ahiretu ekberu derecatin ve ekberu tafdila. Ahirette ise daha büyük dereceler ve daha büyük faziletler, ihsanatlar vardır diyor Yüce Allah. Yani dünyadaki şeylere aldanmayın. Asıl olan ahirettir yani. Ahiret yurdudur. Ruye enne kavmen minel eşraf femen dunehum, yani Mekkelilerin ileri gelenleriyle böyle fakir, yani zenginlerle fakirler İctema'u bibabi Ömer radıyallahu teala anhu. Hazreti Ömer'in kapısına toplandılar. Herhalde onun yanına girecekler. Feharecel iznu li Bilal'in ve Suheyb'in, yani fakir olanlara izin çıktı. Bilal, Süheyb gibi böyle onların nazarına düşük olanlara izin çıktı. Feşakka ala Ebi Sufyan. Ebi Sufyan'a bu biraz ağır geldi. Fekale Süheyl ibn Amr'in innema utina min kibelina. Utina ne, başımıza bu felaket geldi, bu musibet geldi min kibelana, min cihetina, bizden dolayı yani. Bizden sebep yani. Yani kendimiz ettik, kendimiz bulduk yani. İnnehum du'u ve du'ina. Onlar da İslam'a, yani ilel İslam, İslam'a davet edildi. Biz de davet edildik. Feesra'u. Onlar çabucak icabet ettiler. Ve ebte'na, ama biz geri kaldık. Gevşek davrandık. Ve haza babu Ömer. Bu Ömer'in kapısıdır. Fekeyfe tefavutu fil ahireti. Ahirete ise oradaki farklılıklar nasıl olacak? Ve le in hasettumuhum ala babi Ömer. Siz Hazreti Ömer'in kapısında bu onlara haset ediyorsunuz. Diyor ve le in hasettumum ala babi Ömer'e lema a'addallahu lehum fil cenneti ekseru. Evet.
Diyor Allah Teala'nın onlar için cennette hazırlamış olduğu ihsanatlar daha çoktur, daha büyüktür. Yani demek istiyorlar ki ahiret daha, demek bu dünyada böyleyse ahirette nasıl olur farklılıklar? وَلَاِنْ حَسَدْتُمُوهُمْ عَلَى بَابِ عُمَرَ lema, bu cevaptır. Cevabı şart. Lema yani lellezî a'addehu'llahu lehum fil cenneti ekser. La tec'al ma'allahi ilahen ahar. El hitabu linnebi sallallahu aleyhi ve sellem ama vel muradu bi ümmetuhu. Çünkü Peygamber Efendimiz haşa hiçbir zaman Allah'la beraber hiçbir ilah edinmemiştir. Ama maksat ümmetidir. Ey ümmeti Muhammed, ey insanlar, ey muhatap olanlar, bu Kur'an-ı Kerim'e muhatap olan insanlar, Allah ile beraber bir ilaha çağırmayın, tapmayın. Taparsanız ne olur? فَتَقْعُدَ مَزْمُومًا مَخْزُولًا yani فَتَصِيرَ جَامِعًا عَلَى نَفْسِكَ الزَّمَّ وَالْخِزْلَانَ. Yani kendi nefsinde hem kınanmayı hem de yardımsız bırakılmayı toplamış olursun. Yani kınanırsın ve yardımsız bırakılırsın. Bu şekilde kalırsın demek istiyor. وَقِلَ مَشْتُومًا بِالْاِهَانَةِ مَحْرُومًا عَنِ الْاِعَانَةِ. Yani sen o zaman diyor ki böyle hor ve hakir bir şekilde bırakılırsın ve yardımdan da mahrum edilmiş olursun. Peki mahruman anil i'aneti bunu nereden çıkarıyorsun? Diyor izil hizlanu diddu nasri vel avni. Çünkü hizlan bak mahzulen diyor. Mahzulen. Mahzulen yani bir kişiyi yardımsız bırakmak. Yardımsız bırakmak. Yardımsız bırakmak olunca demek ki mahruman anil i'aneti oluyor. Mahzulen. Yani Allah Teala'nın yardımı senden kesilmiş olur. Ve kâne şeytanu lil insani hazula geçirir Kur'an-ı Kerim'de. Hazul da öyledir. Hazul yani şeytan insanoğlu için insanı en yani ihtiyaç duyduğu anda yardımsız bırakır yani. Öyle. Deliluhu. Peki bunun delili nedir? Yani hizlanın yardımın karşısında, yardımsız bırakmanın karşısında kullanılmasının delili nedir? Deliluhu kavluhu Teala in yansurukumullahu fela galibe lekum ama ve in yahzulkum. Bak. Demek ki hizlanın karşısında yardım vardır. Allah nasırdır, şeytan hazuldur. Allah yardım eder, şeytan ise yardımsız bırakır. İn yansurkumullahu fela galibe lekum. Allah size yardım ederse, sizi zafere ulaştırırsa size üstün gelecek kimse olamaz. Ama ve in yahzulkum, sizi yardımsız bırakırsa, yahzulkum nereden anlıyoruz ki yardımsız bırakırsa? Çünkü yansurkum gelmiş. Femen zellezi yansurukum, zaten diyor min ba'di. Allah'tan sonra size kim yardım? Hani Allah'ın dışında size yardım edecek kim vardır yani? Kimse yardım edemez.
Delilu kavluhu Teala haysu zekerel hizane bi mukabeletin nasri. O zaman burada da mahzulen manası nedir? Yani mahrumen anil ianeti ve nasri. Evet, bunu da söyledikten sonra demek ki kısaca bu ayette Allah ile beraber başka ilahlara çağrılmaması, ibadet edilmemesi emrediliyor. Allah ile beraber başka bir ilaha çağıran, ibadeten ise dünyada hem zemme yani ihanete hem de yardımsız bırakılma, mahrum olduğunu ifade ediyor. Ve böylece Yüce Allah bizleri uyarıyor. İnna Allaha la yaghfiru en yushreke bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yasha. Allah diyor ki şirki hiç affetmez. Allah şirki affetmez. Şirk çok tehlikeli, şirkten uzaklaşmak lazım. Evet. Hem gizli şirkten de, riyadan da hem de aşikar yani putlara tapmaktan da nefse ve havaya tapmaktan uzaklaşmak gerekir. Çok dikkatli olmak lazım. İhlaslı, samimi bir şekilde Yüce Rabbimize ibadet etmek gerekir. Ve qada rabbuke alla ta'budu illa iyyahu ve bil valideyni ihsana. Evet, şimdi Yüce Allah anne baba iyiliğe bir giriş yapıyor. Tabi Kadı Beydavi tefsirinde diyor ki bu ve qada rabbuke alla ta'budu illa iyyahu ve bil valideyni ihsana sanki bu ve men eradel ahirete ve sa'alaha sa'yanın bir nevi tafsilatı gibidir. Çünkü o çalışmanın içinde Allah'a ibadet etmek vardır ve anne baba iyilik etmek var. Sanki onun bir tafsili gibidir. Yani tam tafsili değildir. Çünkü o çalışmanın içi kapsamı geniştir. Zekat var, oruç var, cihat var ve daha sadaka gibi daha nice iyilikler var. İşte bu da sanki onun bir nevi tafsilatı gibidir diyor. Kada ne demek kada? Yani ve emere emren maktu'an bih, yani kesin bir şekilde Allah Teala emretmiştir yani. Yani kesin hükmünü vermiştir yani. Yani işi bitirmiştir. Allah Teala aslında kada bir şey bitirmek, tamamlamak. O hükmünü tamamlamıştır ezelde. Ezelde şöyle bir hüküm vermiş ve bitmiş. Allah'a ibadet edeceksiniz, anne baba iyilik edeceksiniz, onları azarlamayacaksınız. Tamam, bitti. Değişmez artık. Neyi emretmiş? Aslında ella ta'budu. Şimdi iki tefsir yapacağım. Buradaki ella ta'budu diyecek ki nehidir. Aslında nehi de bir nevi nehin zıddı nedir? Emirdir yani. Sanki emirdir. Ella ta'budu yani u'budu manasındadır. Sanki u'budu demiş yani. Allah'a ibadet edin, anne baba da ihsanatta bulunun. Buradaki ella aslında en la'dır. Buradaki en müfessiredir. Tabi ve la ta'budu nehi olur. Eni müfessire kabul edersek. Ev bi en la ta'budu dersek o zaman buradaki eni masariyedir. La ta'budu da ise nefidir. O zaman mastar tevilinde olur. Yani o zaman mastar tevilinde olsa Bi ademil ibadeti illa iyyahu gibi. Öyle bir takdir yaparız. Ve bil valideyni ihsanen ve ehsinu bil valideyni ihsanen. İşaret etti ki buradaki ve bil valideyni ki ihsana değil de o mahzuf ehsinu'a mutallıktır. Evet. Çünkü diyorlar ki mastarın, ihsanın, yani ihsan burada mastarın mutallakı, yani mastar mutallakı kendinden önce gelemez diyorlar. Ama bazı alimler cevaz veriyor. Mesela diyor zarf olsa, car mecrur olsa cevaz veriyorlar. Tabi bunda ihtilaflar vardır. Ama İmam Nesefi tabi Zemahşeri'den alıyor işte. Bu Zemahşeri'nin ibaresini aldığı için Zemahşeri ehsinu bil valideyni ihsanen diyor. Ev ya da bi en tuhsinu bil valideyni ihsanen. Evet. İmma yeblughanna indekel kibara ve imma yani ve in. Buradaki imma ası indir. Ma da tekit için gelmiştir. Ziyade gelmiştir. Yeblughanna indekel kibar yani senin yanında ahaduhuma onlardan biri ev kilahuma ya da onlardan ikisi beraber senin yanında şey yaparsa yani indekel kibere yani yaşlılığa ulaşırsa yani yaşlanırsa fela tekullehuma cevap geldi onlara uffin onlara öf bile deme ve la tenherhuma onları azarlama ve kul lehuma kavlen kerima onlara tatlı yumuşak güzel sözler söyle anne babana. İmma hiye ini şartiyetu zidet aleyha ma tekiden leha ve liza dakhaleti nunul müekkidetu fil fi'li. Diyor ma geldikten dolayı nunu müekkide fiile dahil olmuştur. Normalde ma gelmeseydi hani biliyoruz bu konu geçmişti, bunu açıklamıştık. Hani ini şartiyede şek olduğundan dolayı şekten sonra sen fiili tekit edemezsin. Ama ma geldi sanki biraz tekitlendi, kuvvetlendi. O şek biraz kuvvetli oldu. O zaman diyor nun tekit getirsin. Normalde nun tekit ya talebe ya da kaseme gelir diyorlar. Ama burada ini şartiye ma ile tekit edildiğinden dolayı nunu tekit gelmiş. Ama sibeveyhi diyor gelebilir. Yani tekit edilmese de Sibeveyhi'ye göre haşiyeler de söylüyorlar. Gelebilir diyor. Ama Zemahşeri'ye göre, Zemahşeri'den aldı zaten bu konuyu da. Zemahşeri diyor ki ma gelmeden tekit edilmez diyor. Da bu nahvi ihtilafı konulardır.
وَلَوْ اُفْرِدَتْ in lem yasiha dukhuluha. Yani in tek olsaydı nun tekit gelmezdi. La tekulu in tukrimenne zeyden yukrimke. Velakin imma tukrimennehu dersin. Yani in yani tek başına gelse sen tukrimenne diyemezsin. Ahaduhuma bu fa'lu yebluganne. Onun failidir. Ve fi kıraati Hamza ve Ali yebluganni. Hamza ve Ali Kisai'nin kıraatına göre yeblugannidir. Peki yebluganni olursa ne olur ahaduhuma? O zaman bedel olur. Min elifi damir. Yebluga. Oradaki eliften diyor bedeldir. O el damir de valideyne gider. Er-raci ilel valideyni. Ona raci'dir yani. Evet. Ev kilahuma atfun ala ahaduhuma failen ev bedena. Hani iki kıraate göre, bir kıraate göre faildir, ikinciye göre de bedeldir. Fela tekul lehuma uffin. Medeniyyun ve Hafsun uffin okumuşlar. Tenvinli okumuşlar. Uffe, Mekki ve Şami uffe okumuş. Uffi, uffi gayruhum okumuşlar. Yani tenvinsiz. Peki bu uf ne demek? Ve huve savtun yedul ala tedaccurin. Bir sestir yani uf yani ağızdan çıkan bir sestir, bir savttır. Neye delalet ediyor? Bıtkınlığa delalet ediyor. Yani canının bıtkın olduğuna, hoşnutsuz, memnuniyetsiz olduğuna ne yapıyor? Delalet, bir şeyle memnuniyetsizliğe delalet ediyor. Yani bıktım diyor, bıktım senden. Fel kesru, peki şimdi kıraat yapıyor. Uffi, niye kesreli gelmiş? Ala asli iltikai sakineyni. Evet. Çünkü iltika sakine burada geldiğinden dolayı kesre gelmiştir. Evet, çünkü uffi birinci fa sakin, ikinci de sakin. O iki sakinliği def etmek için kesre geliyor. Vel fethu li tahfif, uffe tahfif için daha rahat okunuyor. Ve tenvinu peki uffin li irade tenkiri. Ne demek? Etedacceru tedaccuren. Yani bıktım yani ya. Bıktım. Bıktım sizden yani. Ve terkuhu peki tenvini terk etmek neye delalet eder? Li kası tarifi. Yani o zaman belli bir bıkkınlık yani. Etedacceru tedaccürel ma'lume yani bu malum bir bıkkınlık yani. Evet. Yani sizden, sizin konuşmanızdan arada bir şey geçmiştir. O malum olan şeyden yani. Bir mesele geçmiştir. O meseleden yani dolayı sizden bıktım. Ve la tenherhuma. Onları azarlama. Ve la tezcurhuma. Onları ne yapma? Azarlama, zecretme. Neden? Amma yeteatiyani mimma la yu'cibuke. Yani senin hoşuna gitmeyen bir şey yapmalarından dolayı sen onları ne yapma? Azarlama.
Ve nehyü ve nehru, bir de ve nehmu ahavani. Bu tabi Zemahşeri'den arıyor gene. Zemahşeri diyor ki nehi, nehir bir de nehm var onun ibaresinde. Bunlar hepsi aynı mana ifade eder. Ve kul lehuma bedele te'fifi ve nehri, yani onlara öf yerine, onları azarlama yerine ne de? Kavlen kerima, yani cemilen, leyyinen, güzel, yumuşak, kema yaktadihi husnul edeb. Yani kema yaktadi el edebul hasene, güzel adab bunu gerektirir. Güzel ahlak bunu gerektirir. Ev huve en yekula, ya da bu kerimen ne demek kavlen kerimen? Ya ebetah, ya ummah, ya anne babacığım gibi tatlı güzel sözler. Ve la yed'uhuma bi esmaihima, onları kendi isimlerine çağırmayacaksın. Fe inne minel cefa, bu diyor kabalıktandır, cefadandır, eziyettendir, kabalıktandır yani. Ve la ba'se bihi fi gayri vecihihi kema kalet Ayşe. Ama dur kendi yüzlerine değil de mesela dışarıda mesela annen babanın ismini sarahaten söylersin yani. Babanın ismini söylersin yani insanlar tanısın diye söylemekte bir beis yoktur diyor. Hazreti Ayşe'den şöyle söylediği gibi nahaleni Ebu Bekir'in keza. Ebu Bekir bana şu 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 kadar bağışta, ihsanata bulundu demiş. Bak Ebu Bekir demiş. Ve faidetu indeke imma yebluğanna indeke, senin yanında. Peki bu senin yanında, yani demek senin yanında olmasa da gene insan yanında olmasa bile yani başka yerde gene ona iyilik yapmak gerekir. Peki senin yanında demek yani bunun faydası nedir? Nüktesi nedir? Ennehuma iza sara kellen ala veledihima. Diyor anne baba kişiye yük olduğunda ve la kafile lehuma gayruhu, ve onlara bakacak kimse de olmasa fehuma indehu fi beytihi ve kenefihi. O anne baba kişinin beytinde ve kenefi onun himayesinde olunca ve zalike eşakku aleyhi, ve bu da en tabi zor yani kişiye biraz ağır gelebilir. Fehuve me'murun, o zaman bu kişi fehuve me'murun bi en yesta'mile ma'ahuma, yani kişi memurdur. Ne yapacak? Bi en yesta'mile ma'ahuma linel huluki, yani el huluka leyinete, yumuşak bir ahlak, yumuşak bir tavır sergileyecek. Hatta la yekule lehuma, onlara ta söylemeyecek. İza eccerehu mimma yestakzir minhuma, anne babasından bir şeyi çirkin gördüğünde ve bu da onun onu sıkarsa, canını sıkarsa ne demeyecek? Uffin. Bu uffin la yekulenin nedir? Mef'uludur. Yani anne babasından hoş görmediği bir durum karşısında, yani anne babasından canını sıkacak Bir tavır gördüğü zaman ya da bir olay oldu, bir tartışma oldu diyelim. Onlara üf dememesi lazım. Fadlan amma yezidu aleyhi. Bunun üstünü bırak. Yani bu üfün üstünü bırak. Üfü bile demeyeceksin. Yani bu üften, mesela üften daha üstün olabilir, mesela küfür olabilir. Hakaret olabilir. Diyor bunları bırak, onlara öf bile demeyeceksin. Evet. Hele dayak atmak zaten tarik evla haramdır yani. Demek öf demek, üfün üstü olan küfür gibi, hakaret gibi şeyler de haram olursa demek dayak atmak daha şeydir. Bir de bazen öldürüyorlar. O zaten adamın hem dünya ahirette husrana, ebedi husrana uğramasına vesile olabilir yani. Bir anlık öfkesine, can sıkıntısına yenik düşüyor, bıkkınlığa yenik düşüyor ve anne babasına hakaret ediyor, küfrediyor, bazen onları dövüyor. Hatta ölüme kadar da bu iş sürüklenebiliyor yani. Şeytanın da vesvesesiyle nefis ve şeytan da devreye giriyor o anda, kızgınlık anında ve hem dünya hem de ahiret saadetini kaybetmesine vesile olabilir. Nauzubillah. وَلَقَدْ بَالَغَ سُبْحَانَهُ diyor Allah Teala mübalağa etmiştir. Fit tavsiyeti bima anne baba iyilik etme hususunda mübalağa etmiştir. Haysu nasıl mübalağa etmiştir? Bu bir illet gibidir. Haysu iftetahaha yani bu ayeti kerimeyi ne yapmıştır? Başlatmıştır. Bi en şefa'al ihsana ileyhima bi tevhidihi. Anne baba iyiliği çiftleştirmiştir. Bi tevhidihi. Yani onu birlemeyle beraber getir. Yani mesela bir şey bir şeyine geçsen o çift oluyor. Yani demek yan yana gelmiş oluyor. Yani Allah Teala şefa'a bi yani bir çiftleştirmek. Yani çift yapmak. Bir şey çift yaptığın zaman ne oluyor? Yan yana geliyor. Maksat yan yana gelmektir. Yani anne baba iyiliği kendi tevhidinin yanında zikretmiştir. Sümme dayyakal emra. Sonra işi ne yapmıştır? İşi daraltmıştır. Fi muraatihima. Anne baba iyilik hususunda işi ne yapmıştır? Sıkı tutmuştur yani. Hatta nasıl daraltmıştır? Hatta lem yurahis fi edna kelimetin tenfelitu minet mutadacciri ma'a mucibati dacari ve ma ahvalin la yakadu yasbiru insan ma'ha. Yani diyor ki işi o kadar daraltmış ki anne baba ihsan etme hususunda diyor onlara en ufak bir kelimeyi bile söylemeyi ne yapmamıştır? Caiz kılmamıştır yani. Ruhsat vermemiştir yani.
Sümme dayyakal emra fi muraatihima. Evet. Diyor işi ne yapmıştır? Kısıtlamıştır. Yani onlara iyilik yapma hususunda Allah Teala hiç taviz vermemiş yani. En ufak bir kelimeyi bile onlara ne yapmamıştır? Caiz görmemiştir. Hatta lem yurahis. Allah Teala ruhsat vermemiş. Fi edna kelime, en düşük bir kelime bile üf gibi. O kelime ki tenfelitu çıkıyor. Minel mutadacciri, yani o bıtkınlık gösteren kişiden çıkıyor. Ma'a mucibat-ı dacri, halbuki sıkıntı gerektiren bir durum olsa bile, yani anne babasından sıkılacak bir durum olsa bile gene de ruhsat vermemiştir. Ve ma ahvalin, öyle durumlar ki la yekadu yasbiru insan ma'aha. İnsanlar ma'aha ne mal ahval. O durumlarla beraber insanın sabredemeyeceği bir şey olsa bile, mesela anne babasıyla tartıştı ya da anne babasından kötü bir şey gördü, bir eziyet gördü. İnsan bu durumda ne yapamaz, tahammül edemez. Bu durum olsa dahi diyor Allah Teala gene de onlara öf demeyi ne yapmamıştır? Caiz kılmamıştır. Taviz vermemiştir bu konuda Yüce Allah diyor. Evet. Ya bu konuda Allah Teala mübalağa göstermiştir yani. Sonra söyleyecek yani gelecek ayeti kerimede anne baba hakkının ne kadar büyük olduğunu onu ne yapacak söyleyecek Yüce Allah. İnşallah yarınki dersimizde devam ederiz. Tabi Efendimizin de anne baba iyilik etme hususunda epey hadisleri vardır, hadis-i şerifler vardır. Özellikle Efendimiz hutbeye çıkarken üç kere burnu yerde sürünsün, burnu yerinde sürünsün, üç kere bunu tekrar ediyor. Soruyorlar, ya Resulallah kim? Diyor ki anne babası yanında yaşlanıp da onlar yüzünden cennete giremeyen, yani onlara iyilik etmeyip onların hayır duasını almadan cennete giremeyen kişinin burnu yerinde sürünsün demiş. Evet. Yüce Rabbimiz anne babamıza iyilik yapan salih, bahtiyar kullarından eylesin. Eğer hayatta iseler Yüce Rabbim anne babalarımıza sağlık, sıhhatler, şifalar ihsan eylesin. Eğer vefat etmişlerse Yüce Rabbimiz mekanlarını cennet eylesin, kabirlerini pir nur eylesin. Amin. Ve ahir da'vana enilhamdülillah Rabbil alemin.